Sevgili öğrenciler, merhabalar. Bugün insanda solunum sistemini size anlatmaya çalışacağım. Umarım verimli bir ders olur. İnsanda solunum sistemine giriş yapmadan önce bir konuda bir hususu belirtmek istiyorum. Burada, e, buradaki solunum hücresel solunum değildir arkadaşlar. Hücresel solunum neydi? Glikoz oksijenle yakılıyordu. Bunun sonucunda karbondioksit, su ve A T P enerji elde ediliyordu. Burada ise bu hücresel solunuma ihtiyaç olan oksijenin hücreye kadar taşınımı ve hücresel solunumda açığa çıkan atık e, gaz olan karbondioksitin ise vücut dışına atılımına kadar ki e, atılımını sağlayan sistemden bahsediyoruz. Bu sisteme solunum sistemi deniliyor. Evet. Solunum sistemi o zaman nedir? Bir fiziksel olaydır. Hücresel solunum ise nedir? Kimyasal bir olaydır. Bunu unutmayalım. Yani canlılardaki solunum sisteminin temel amacı zaten bu. Sistem dediği için gazın dokulara kadar taşınımı, hücrelere kadar taşınımı ve hücrelerde oluşan atık gazın ise vücut dışına atılımına kadar taşınımını kapsıyor. Bazı kaynaklarda bu solunum sistemini ikiye de ayırmış olabiliyorlar. Dış solunum, iç solunum diye. Dış solunum nedir? Dışarıdan oksijenin alıp akciğerlerde alveollere kadar getirilip kılcallara geçene kadarki süreç. Bir de kılcallarda bulunan karbondioksitin alveole geçip e, vücudun dışına çıkarılıncaya kadar geçen kısmına biz ne diyoruz? Dış solunum. Kılcallara geçen oksijenin doku hücrelerine kadar taşınımı ve dokularda bulunan karbondioksitin ise e, alveol kılcallarına, yani akciğer kılcallarına kadar taşınımına ise iç solunum deniliyor bazı kaynaklarda. E, bilmenizde fayda var. Evet, burada hemen bir insanda bulunan solunum sisteminin yapılarını görüyoruz. Burun var, ağız var. Burun ve ağızla başlıyor. Hemen yutak kısmı var. Yutaktan gırtlağa, gırtlaktan soluk borusuna, soluk borusundan akciğerlere. Bronşlar var. Bronşlardan akciğerlere geçmiş oluyor. Akciğerlerin içerisinde bronşlar dallanmıştır. Bu dallanmış bronşlara bronşçuk adı verilir. Bu bronşçukların uç kısmında hava keseleri var. Hava keselerine özel bir isim vermişler. Alveol demişler. Gaz alışverişi alveollerde gerçekleşiyor.
Evet. Solunum organları burun, yutak, gırtlak, soluk borusu, bronşlar ve akciğer diye tanımlayacağız. Kısaca karşımıza çıkabilecek önemli olan noktalara aslında değinip geçeceğiz. Daha çok bu konuyla ilgili gaz alışverişi kısmı. Karbondioksit nasıl taşınıyor, oksijen nasıl taşınıyor, buradan çıkıyor. Ama ola ki buradan da bir soru gelirse kaçırmanızı istemiyorum. Ağız ve burun nedir? Vücudun, sistemin dışarıyla açılan e, kısmıdır. Burunda kıllar var, mukus var. Burundan alınan hava bu kıl ve mukuslar vasıtasıyla ısıtılmış oluyor, nemlendirilmiş oluyor, hatta süzülmüş oluyor. Yani hava içerisinde mikrop, toz varsa böylelikle tutulmuş oluyor. Ağızda tabii böyle bir yapı yok. Ondan dolayı burundan e, hava alımı tavsiye edilir. Daha sağlıklıdır çünkü. Evet, burun deliklerinden gelen hava burun boşluklarında nemlendiriliyor, ısıtılıyor. Sahip olunan silli hücreler ve mukus ile temizlenmiş oluyor. Mikropların tutulumu sağlanmış oluyor. Burun ayrıca koku alma sinirleriyle koku duyusunu da oluşturuyor. Evet. Hemen burundan sonra hava nereye geliyor? Yutağa. Yutaktan sonra gırtlağa. Gırtlakta ses telleri var. Gırtlağın üst tarafında epiglotis denilen bir yapı var. Fark ettiyseniz şurada hemen epiglotis. Gırtlak kapakçığı olarak da bazı kaynaklarda geçiyor. Soluk borusuyla e, yemek borusu arasında bulunuyor. Soluk borusu sürekli açıktır. Ama bir yemek geldiğinde epiglotis tarafından soluk borusu kapatılmış oluyor. Böylelikle yemeğin soluk borusuna kaçması engellenmiş oluyor. Hatta ola ki bir yemek gelip de bir cisim soluk borusunu kapatırsa ne olacak? Nefes alamayacağız. Nefessiz hücreler oksijensiz ne olacak? Ölecektir. Ölüm hızlı gerçekleşecek. Böyle bir durumda eğer böyle bir arkadaşınız olursa, soluk borusu tıkanırsa hemen e, diyafram kısmına baskı e, uygulamanız lazım. Yani karın kısmına baskı uygularsanız akciğerdeki hava basıncı dışarı çıkmış olacak. Hava bas-, bu basınçtan dolayı akciğerin içerisinde bulunan hava dışarı çıktığı için çıkarken cismi de çıkartabilir. Böylelikle belki de arkadaşınızın hayatını kurtarmış olacaksınız. Bunu unutmayın. Evet, yutak nedir? Yutma olayının gerçekleştiği kısımda yutmadan hemen üst tarafta aslında küçük dil var. Küçük dilin e, önemli görevleri var tabii ki. Yutmayı kolaylaştırıyor. E, ondan sonra genize besinin kaçmasını engelliyor.
Yani bazı kaynaklarda şeyde geçiyor, yani çan gibi ifade de geçiyor. Yutaktan sonra gırtlakta ses telleri vardır. Ses telleri istemli kaslardan oluşuyor. Yani çizgili kaslarda ve bunun sayesinde ses çıkartabiliyoruz, anlaşmayı sağlayabiliyoruz. Soluk borusu sonra geliyor. Soluk borusu gırtlaktan sonra hemen soluk alıp verirken epiglotis her zaman açıktır. Hava yutaktan geçerken gırtlağa geçer böylelikle. Epiglotisin görüntüsü. Gırtlak var. Hemen ses tellerinin olduğu kısmı görüyorsunuz. Soluk borusunun hemen alt kısmında da tiroid bezi var. Evet, soluk borusu ile yutak arasındaki kısım da kıkırdak yapıdadır. Ses telleri burada bulunuyor. Ses çıkarmamızı sağlıyor. Evet, soluk borusu. Havanın geçtiği kısım C şeklinde halkalı kıkırdaklar bulunuyor. Bazı kaynaklarda nal gibi, nal şeklinde kıkırdaklar vardır diye de ifade edilir. Fark etmiyor yani C şeklinde nal gibi ikisi de birbirine benziyor. Bunun sayesinde büzüşmüyor. Yani büzüşse hava geçemeyecek değil mi? Ondan dolayı da e, büzüşmeyi engelliyor. E, hocam esneme de olmaz. Evet, esneklik de yok bunda, soluk borusunda. Daha sonra soluk borusu şurada gördüğün gibi ikiye ayrılmış. Bu ayrılan dallarına bronş diyoruz. Akciğerin içine giriyor. Akciğerde dallanıyor bu bronşlar. Bu dallanan bronşlara da bronşçuk diyeceğiz. Bak burada daha net görünüyor. Larynx, gırtlak demek. Hemen soluk borumuz. Hemen C şeklinde kıkırdakları görüyoruz. Burada dallananlara biz ana dallanmalara bronş, onlardan dallananlara ise bronşçuklar diyeceğiz. Bir soluk borusunun Kurban Bayramı'nda belki görmüşsünüzdür. Böyle C şeklinde olduğu için diğer tarafta kaslı yapı olduğu için kesmeniz kolaylaşıyor. Evet, bak burada şu gördüğümüz kıkırdak. İç tarafta mukoza tabakası var. Burada silli hücreler var tabi. Mukus salgılayan goblet hücreleri var. Ee, içerinin sürekli nemli olmasını bu siller vasıtasıyla toz ve mikrobun tutulup da vücuttan atılımı sağlanmış oluyor.
Evet, soluk borusu gırtlaktaki havayı bronşlara yollayan esnek olmayan bir borudur. Üzerinde C şeklinde kıkırdak halkalar bulunuyor. İç yüzeyinde silli hücreler mukus salgısı trakeden geçen havayı temizlemiş oluyor. Ana bronşlar ve diğer bronşlar soluk borusu gibi C şeklinde kıkırdak halkalar burada da var. Hocam peki bronşçuklarda da var mıdır? Hayır, kesinlikle bronşçuklarda C şeklinde kıkırdak bulunmaz. Bronşlar, bronşçuklarda kas, düz kas bulunuyor. E, kıkırdak olmadığı için esnek, esneme özelliğine sahip, esneklik var yani onlarda. Ama kıkırdak olan yapılarda esneklik yoktur. Evet, bronşçukları görüyorsun. Düz kaslar var. Mukus tabakası var. Tabi burada muk-, e, mukus salgılanması gerçekleşiyor. Bu baştaki görmüş olduğunuz top top şekil, şekiller ise alveollerdir, hava keseleridir. İşte gaz alışverişi burada gerçekleşiyor. Bunlar esnektir. Yani, e, hacmi artabiliyor. Bronşların da hacmi artıyor. Şöyle de bazen öğrencilere örnek veriyoruz. Mesela balon şişiriyoruz ya. Balonu şişirdiğimizde esniyor. O şişen balon kısmı, ön taraftaki kısım alveollerdir. Ağız kısmı ise bronşçuktur. Anlaştık mı? Tabii ki alveoller daha çok esnektir diye dememiz gerekiyor. Evet, eğer bu bronşçuklarda mukus salgısı var. Mukus aşırı salgılanır ve kaslarda büzüşürse gaz alışverişi zorlaşır. Ve nefes alıp vermek zorlaştığı için e, bu hastalığa astım krizi adı veriliyor. Astım krizi. Bronşçuklar bronşların alt dallarıdır. Bronşlar gibi kıkırdak halkalar taşımazlar. Onun yerine düz kaslara sahiptirler. Bronşlar ve trakenin aksine daralabiliyor. Trake de soluk borusunun diğer adı. Evet, alveollerimizi görüyoruz. Alveollerin etrafında bulunan kırmızı olan atar damarlardır. Şey, pardon, bu akciğer kılcalları olduğu için kırmızı temiz kanı gösteriyor. E, akciğere, akciğer atar damarı kirli kan olduğu için mavi renkle göstereceğiz. Mavi olanlar akciğer kılcalları, kırmızı olanlar ise akciğer toplar damarları olacaktır. Bu bir istisnadır. Dolaşım sisteminde detaylı anlatacağız tabii ki. Toplar damarlardan sadece bir damar istisna olarak kir, e, temiz kanı taşıyor toplar damarlarda. O da akciğer toplar damarı. Atar damarlardan da sadece bir tane istisna kirli kanı taşıyor. O da akciğer atar damarıdır. Gaz alışverişi alveollerde gerçekleşiyor.
Evet, bronşçuklar alveol adlı yapılar ile sonlanır. İçi hava dolu keseciklerdir. Bu kesecikler tek katlı epitel doku ile örtülüdür. Bu örtünün çevresinde bol miktarda kılcal damar var. Kılcal damarlar vasıtasıyla ne olacak? Dışarıdan oksijen alacağız. Oksijen fazla, oksijen basıncı fazla olan kısımdan az olan kısma doğru geçecek. Kılcal damarlarda yani alveol kılcalları, akciğer kılcallarında oksijen miktarı azdır. Ne olacak? Alveolün içerisinde oksijen miktarı fazla, damarda az. O zaman alveoldan e, kan damarına e, oksijen geçişi geçmiş olacak, sağlanmış olacak. Tam tersi de karbondioksit için geçerli. O zaman e, akciğer kılcallarında karbondioksit fazla, alveolde az. E, akciğer kılcallarından alveola karbondioksit geçecek. Oradan da dışarı atılmış olacak. Evet, alveolleri böyle yan yana açarsak ne diyorlar? yüz metrekarelik bir alanı kaplayacak kadar. Yüzey alanı çok geniş. Çünkü gaz alışverişi çok yapılması lazım. Oksijen çok ihtiyacımız var. Evet. Akciğer, bronş, bronşuk, alveol ile dolu bir organ. Bu yapılan çevresi akciğer zarı ve plevra ile örtülüdür. Akciğerin dış kısmı plevra denilen bir örtüyle örtülüdür. Bu e, göğsün e, kaburgaların akciğere zarar vermesini de engelliyor. Ayrıca nefes alışverişte e, kaburgalara bağlı olduğu için e, kaburga göğüs e, kasları kasıldığında göğüs ön tarafa çıkıyor. Çıkınca akciğerleri de kendisine doğru çekince hacminin artmasına sebep oluyor. Ondan dolayı plevra memelilere özgü bir özelliktir. Karakteristik bir özelliktir. Çok önemli. Evet. Hocam peki bu plevra dediğiniz memelilere özgü, başka öyle memelilere özgü bir özellik var mı? Yani karakteristik bir özelliği var mı? Tabii ki var. Unutma, alveole sahip olan, e, akciğerlerinde alveol bulunan tek bir e, canlı, omurgalı canlı memelidir. Bunu unutmayalım. Bir de bizde kaslı diyafram var memelilerde. Kaslı diyafram var. Bu da çok önemli. O zaman ne dedik? Pleura zarının olması ya da plevra zarı olarak da ifade ediliyor. E, kaslı diyafram ve alveollü akciğerler kimlere özgü? Memelilere özgüdür diyeceğiz. Ayrıca alveollerin iç kısmına değinmemiz lazım. Şurada tekrar bir alveollere bakalım.
Şurada alveollerin iç kısmı e, lipoprotein denilen bir tabakayla örtülü aslında. Bu tabaka çok önemli. Kılcallardan alveollere daha az su geçmesini sağlıyor. Yani solunumda su kaybını önleyicidir. Alveollerin iç kısmını sıvayan bu lipoprotein. Bazı kaynaklarda bazen mukus dahi deniliyor lipoprotein için. Siz lipoprotein olarak bilin. Yani alveollerin iç kısmını sıvayan o madde. Nedir? Su kaybını engelliyor. E hocam başka bir şey var mı? Var tabi. Alveollere esneklik kazandırarak e, yüzey gerilimini düşürüyor. Böylece havanın dışarı daha kolay atılmasını sağlıyor. Bu çok önemli. Lipoproteinin görevidir. Evet, akciğerlerimizi görüyorsun. Akciğerlerimiz sağ tarafta sağ loblar, sol tarafta sol loblar var. Solda iki lob, sağda üç lob var. Hocam niye solda iki lob? Çünkü solda kalp var. Kalpten dolayı bir tane lobu körelmiştir. Alt kısmını görüyor musun? Alt kısmında diyafram var. Bu da kaslı bir yapıya sahip. Soluk alıp vermede görev alıyor diyafram. Ayrıca göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirinden ayıran yapıdır diyafram. Plevra iki kat zar ve onun arasında bulunan boşluktan oluşmuş bir tabakadır. E, memelilere özgüdür. Akciğeri sarıyor. İçindeki boşlukta hava ve su var. Ayrıca akciğeri koruyor da plevra. Unutma. Evet. Akciğer için sağ akciğer üç lobtan, sol akciğer iki lobtan oluşmuş dedik. Diyafram var. Diyafram bizim için çok önemli. Kasılıp gevşeyebilir. Gevşediğinde kubbe şeklindedir. Kasıldığında düz şekilde geliyor. Kasılan her şey ne oluyor? Kısalma meydana geliyor. Unutma, burada kasılınca kısalacaktır. Gevşeyince tekrar eski haline gelmiş olacak. Akciğer milyonlarca küçük boşluğa sahip bir sünger gibidir. O boşluklara da biz biraz önce ne dedik? Alveol dedik. Akciğerler böbrekler ile birlikte iç denge homeostaziyi sağlıyor. Yani akciğerimiz sayesinde, yani solunum sistemi sayesinde vücudumuzdaki oksijen ve karbondioksit dengesini korumada ve pH'ın dengesinin sağlanmasında görev alıyor. Önemli bir nokta. E, hocam başka öyle homeostaziyi direkt etkileyen var mı? Tabii ki bak, boşaltım sistemi, e, solunum sistemi, ondan sonra sindirim sistemi, sinir sistemi ve endokrin sistem direkt homeostazide görev alan sistemlerdir. Bunu unutma.
Evet, akciğerlerimiz ve akciğerlerin içerisinde bulunan alveolleri görüyoruz. Kılcal damarların nasıl bütün alveolleri sardığını. Çünkü burada gaz alışverişi gerçekleşiyor. Çok önemli. Burada damarlarda, şurada tam damarlarda karbondioksit akciğer kılcalında alveole geçiyor. Nerede? Çünkü damarda karbondioksit çok fazla, alveollerde az. Direkt difüzyonla A T P harcanmaz. Bak şurada oksijen ne olmuş? Alveollerin içerisinde nefes aldığımız oksijen çok fazla, e, kılcal damarlarda az. Direkt oksijen difüzyon ile kılcal damara geçmiş oluyor. A T P harcanmaz. Bunu unutma. Evet, diyafram göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirinden ayıran kaslı bir tabakadır. Soluk alışverişinde önemli görevleri vardır. Soluk alıp verme, soluk verme nasıl gerçekleşiyor? Bu buradan soru geliyor. Bir sonraki dersimizde soluk alıp verme nasıl gerçekleşiyor? Bunu detaylı olarak anlatacağız. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.